Bütün dünyada insanın sebep olduğu bir felakete doğru gidiş yaşanıyor.
Balıkçılıkla ilgili sektörel ve toplumsal bilinci artırmak, 2012 su ürünleri tebliği için öneriler oluşturmak açısından 17 Aralık Cumartesi günü Bodrum Denizciler Derneği tarafından Muğla Üniversitesi öğretim görevlileri, balıkçılık sektöründe yer alan kişi, kurum ve kuruluşlarının da katılımıyla deniz canlılarının tükenişi ve balıkçılığın dünü, bugünü ve geleceği konulu bir sempozyum düzenlenecek.
Herkesin de kabul ettiği, artık bütün insanların kabul ettiği gibi her geçen gün bütün sahip olduğumuz denize yönelik değerlerimizi çok hızlı bir şekilde tüketiyoruz.
Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi'nde düzenlenecek olan sempozyum öncesi balıkçılara ve geçimini denizden sağlayan insanlara seslenen Bodrum Denizciler Derneği Başkanı Mustafa Demiröz, düzenlenecek olan toplantıyla ilgili şu bilgileri verdi.
Şu ana kadar aldığımız bütün önlemlere rağmen geldiğimiz nokta artık herkese malum. Herkes kabul ediyor ki çok hızlı bir tükenişe doğru gidiyoruz. Bunu önleyebilme açısından hem kanun koyucuların, yani bakanlıktan gelecek olan yetkililerin, hem gerçekten bu işi yapan balıkçıların, hem de bilim çevrelerinin, üniversite hocalarının bir araya geleceği, önlemleri tartışacağımız, sorunları tartışacağımız ve çözüm yollarını arayacağımız bir sempozyum düzenledik. Cumartesi günü inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Bunun da bu sempozyumdan çıkacak olan sonuçları da bir rapor haline getirip bakanlığın önüne koyup 2012'de çıkacak olan tebliğde bunun daha düzgün, daha uygulanabilir, daha gerçekçi olarak radikal tedbirlerin alınmasını isteyeceğiz.